Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. beş Mayıs iki bin yirmi dört Pazar gününün reyting sonuçlarıyla karşınızdayım. İlk olarak haftalık dizilerle başlıyoruz. Zaten üç dizi var ve sonuncu sırada Yargı yer almış. Total grubunda dördüncü sırada yer alan dizi dört yirmi bir reytingle sıfır on dokuzda geçen haftanın gerisine düşüyor. Zaten Yargı için de final kararı verildi. Hani o kadar kötü reytingler almamasına rağmen final yapıyor. A B grubunda da bir tık daha iyi reyting almış. Hatta sıralama olarak da günün ikincisi oluyor. dört elli iki reytingle sıfır elli dokuz geriliyor. A B C birde ise beş bandını geçmesine rağmen final yapıyor. Gerçekten de artık diziler çok pahalı. Bu yüzden final yapıyor büyük ihtimalle. Ve bir diğer final yapacak olan dizimiz olan Kirli Sepeti'ne geçelim. Kirli Sepeti'nde final yapmasını çoğu kişi istemiyor ve haliyle bu hafta reytinglerini de artırmış. dört yirmi beş reytingle sıfır otuz altı yükselerek üçüncü sırada yer alıyor. Ve onun A B reytinginde düşüklük vardı. Bu hafta iki kırk dört reytingle sıfır yirmi yükselmiş ama A B reytinginin düşük olması yüzünden belki de final yapacak. A B C birde de üç elli bir reytingle sıfır yirmi sekiz bu hafta yükselmeyi başarıyor. Bakalım Kirli Sepet için son dakika bir finalden vazgeçiş olur mu? Ve pazar gününün şampiyon tabii ki Teşkilat olmuş. beş doksan bir reytingle total grubuna birinci sırada ve sıfır altmış üçlük büyük yükseliş gerçekleşiyor. Yaza doğru tüm diziler düşüşe girerken Teşkilat reytinglerini artırmış ama Teşkilat için de kötü bir haberim var. Ne yazık ki Murat Yıldırım da diziden ayrılacak. A B'de de birinci olmuş Teşkilat beş kırk beş reytingle sıfır otuz dört yükseliyor. A B C birde beş altmış sekiz ile sıfır altmış yedi yükseliyor. Bakalım Murat Yıldırım ayrılınca yeni sezonda nasıl reytingler bizleri bekleyecek. Ve Survivor'a bakalım. Survivor'ın tabii ki de en çok konuşulan isimlerine Yunus Emre olduğu için onu kapağa koydum. Yunus Emre'li Survivor ikinci sırada beş on bir reyting almış total grubunda yargıyı geçiyor. A B grubunda dört yirmi üç reyting alıyor. A B C birde de dört doksan altı reytingle üçüncü sırada yer alıyor. Gelin düne nazaran totalde reytingini bir tık artırmış. bir altmış reytingle sıfır yirmi altı yükseliyor. A B'de sıfır yetmiş dokuz reytingle burada sıfır yirmilik bir yükseliş gerçekleştirmiş. A B C birde sıfır yetmiş dokuzda sıfır virgül sıfır yedi düşüyor. Reytinglerden haberdar olmak, dizi dünyasına dair gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.